Ama ondan önce size ayıplı mal ne demek, ayıp nedir biraz ondan bahsetmek istiyorum. Ayıplı mal aslında kanundaki terimi bu. Bizim bildiğimiz ayıp gibi. Olmaması gereken, olmasını kabul edemediğimiz, olması bizde tepkiye sebep olan durumlar. Ama toplumsal şeyler değil bu. Satın aldığımız bir ürün ya da hizmette olan şeyler. Örnek veriyorum, bir mikrofon sesi iletmiyorsa o zaman bu bir ayıptır. Çünkü olması beklenen, bu yüzden alınmış olan ürünleri alma sebebi birazcık daha objektif olarak değerlendirilmeli. Bu ürün, bu kişiye bu faydayı sağlamıyorsa o zaman burada ayıptan bahsedebiliriz. Ayıplı mallar varsa biz bu ayıplı malla ilgili belli haklara sahibiz. Ama ondan önce şunu bilmeniz gerekiyor. Eğer 6 ay içerisinde, ürünü aldıktan 6 ay içerisinde bir sorunla karşılaşırsanız bu ürünün en baştan beri sorunlu olduğu kabul ediliyor. Peki bir ürün ayıplı, o zaman ne yapabiliriz? Öncelikle satıcıya kardeşim ben malı istemiyorum diyerek ürünü iade edebiliriz. Ya da şöyle diyebiliriz. Sen bana ayıplı mal, bozuk mal, hasarlı mal ya da ürün hizmet göndermişsin. Ben bunu istemiyorum. Tam tersi sen bana bu parayla işime yarayan, düzgün, istediğim gibi adam gibi bir mal gönder ya da hizmet ver diyebilirsiniz. Bu bende kalsın. Sen bana buna uygun olacak bir indirim yap diyebiliriz. Ya da sen bunun ücretsiz bir şekilde bana tamirini yap diyebiliriz.